Acaba başka bir babam olsaydı ne olurdu? Arkamda normal, dağ gibi, güçlü bir baba olsaydı ne olurduyu anlattı bana. Başka bir hayatın nasıl mümkün olabileceğini anlattı. Sanki kralın şatosundan babasının prensesi olarak doğan bir Zeynep. Bunu anlattı bugün bana. İyi bir eğitim alan, normal bir hayatı olan bir Zeynep'i dinledim ben bugün. Çocukken o soruyu kendime her sorduğumda babamın yüzüne bakamazdım. Sanki ona ihanet ediyormuşum gibi gelirdi. O kadar nankör, o kadar hain hissederdim ki kendime.
Yapma. Kendine bunu yapma Zeynep. Hem kim başka bir hayat hayal etmezdi ki? O kadar küçükmüşsün ki. İnan bana, ben de küçükken başka baba hayal ettiğim günleri dün gibi hatırlıyorum.
Ben istemedim. Ben hiçbir zaman başka bir baba istemedim.
Kadir. Kadir tamam. Tamam. Tamam geçti. Bana bak. Bana bak Kadir. Gel, gel biraz hava alalım. Gel.
Kendime ne sorarsam sorayım, ben başka bir baba istemedim. Benim normalim benim babamdı çünkü. Ben başka normal bilmedim. Bilmiyorum. Ben başka baba istemiyorum. Ben benim babamı istiyorum.
<clears throat>
Ozan'la konuştun mu?
Pardon?
Söyledikleri normal değildi, farkındasın değil mi?
Sarhoştu. Farkındasın değil mi?
Niye geldi, niye gitti Sitare? Öyle kuzu kuzu gelip gitmek hiç Ozanlık bir hareket değil. Söyledikleri beni çok rahatsız etti. Zeynep'in yanında bir daha görmeyeceğim onu. O yüzden bir zahmet. Derdi neyse öğren. Uyar onu. Ama pardon, senin son zamanlarda karıştırdığın başka hayatlar vardı değil mi?
Doruk'cum, şimdi odama gideceğim. Bir uyku ilacı alacağım ve bu geceyi komple çöpe atacağım. Sana da aynı şeyi tavsiye ederim. Tabii sabaha kadar istersen Ozan'ı düşünebilirsin yani. Sana kalmış.
Tamamız değil mi Kadir'cim? Her şeyi anladın.
Tamam. Anladım. Çok normalim.
Aa. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba sen uyudun sanıyordum ben.
Ay yok, baban uyku tutmamış. Yattığı yeri yadırgamış. Ben de biraz dolaştırayım hava alsın dedim.
Bak bakayım sen bana, sen bir şey mi üzüldün?
Yok. Aa.
Yok ya, biraz geçmiş günlerden bahsettik. Duygulandı tabii.
Üşüdüm de biraz rüzgar beni şey yaptı da.
Kadir'cim hadi ben seni yukarı çıkarayım.
Baba sen benim bir tanemsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bir tanemsin sen benim.
Görüyorsun değil mi? Bak yüzüme bile bakmıyor. Her şeyi mahvettin.
Ben mi mahvettim yoksa o zavallıya attığın iftira yüzünden sen mi mahvettin?
Ay Allah'tan ben senin gibi kindar değilim. Sizin aranızı bozmak yerine aranızı yapıyorum.
Şanslıysam en azından bana Sinan Bey demeyi bırakır. Ben kör değilim. Daha fazlasını alamayacağımı görebiliyorum.
Kadir'i bana bırak. Ben o işi hallediyorum.
Ne demek oluyor bu?
Sonucuna bak, gerisini kurcalama. Ben üstüme düşeni yapıyorum. Sen de üstüne düşeni yapacaksın. En son kızımızın hayatını güvence altına almayı konuşuyorduk. Yarım kaldı.
Devam edeceğiz Müjgan. Sen hiç merak etme. Burada yarım kalan her şeye devam edeceğiz. Ama bu gece değil. Bu gece tükendim. İstanbul'a dönünce her şeyi konuşacağız. İyi geceler.
İyi geceler. İstanbul'a öyle bir döneceğiz ki istediğim her şeyin 5 katını vereceksin.
Kadir'cim ne yapıyorsun hala? Aşağıda taksi bekliyor hadi.
Ama ben yani Zeyno'mu görmeden yani gitmesem mi acaba?
Zeynon için yapıyorsun bunu, unutma hadi.
Tamam. Zeyno'm için değil mi?
Evet. Tamam hadi. Kadir, Kadir ne yapıyorsun?
Kim o?
Hadi sessiz aşağı hadi. Hadi Kadir.
Baba?
Yani aşk olsun Kadir. Ben kız duymasın, üzülmesin diyorum. Sen bu saatte kapısını çalıyorsun ya.
Sabahleyin kalkınca beni görmezse ya küstüm zannederse ya üzülürse.
Tamam tamam ben konuşacağım onunla hadi. Hadi.
Konuşacağım mı?
Evet.
Baba. Baba sen mi çaldın kapımı? Giriyorum baba.
Baba?
Hadi Kadir, hadi.
Ya ben şimdi ben acaba sabah olunca mı gitsem acaba? Çünkü Zeynom çok üzülür ya. Gitmeyeyim ben ya, ne olacak?
Kadir inanamıyorum sana. Sen koskoca bir adamsın. Hadi bakalım. Anlattım ben sana, tamam mı? Otogara gideceksin, otobüse bineceksin, tamam mı?
Sonra ne yapacağım?
Ay Kadir Bey, şoför bey, siz terminale otogara gideceksiniz. İstanbul otobüsüne de bindirin lütfen. Bak.
Ben gidebilir miyim ya?
Ay Kadir Allah aşkına bak, çocuk değilsin sen. Hepsini Aynen.
Ben çocuk değilim. Ama benim telefonumun şeyi yok, pili falan yok. Ya ben kaybolursam ne olacak?
Ay Kadir lütfen, hiçbir şey gelmeyecek başına. Ben her şeyi hallettim. Hadi lütfen, hadi bir. Hadi.
Ya Melek, Melek, Melek ben vazgeçtim ya.
Kadir, Zeynon için. Kızının iyiliği için.
Ben Zeynom işim var ya. Tut kolumu.
Hadi bakalım, aferin sana. Hadi.
Zeyno için tamam mı?
Evet.
Zeyno.
Aferin sana Kadir. Hadi.
Tamam, ahırda olabilir yani. Ahırdadır. Ne yapıyorsun sen burada?
Cüzdanımı unutmuşum. Kafa bir dünya olunca tabii. Bunu almaya geldim. Sen de babanı arıyorsun herhalde.
Gördün mü? Nerede?
Nasıl yani? Senin haberin yok mu? Gitti.
Nereye gitti?
Ne bileyim, taksiye atladı gitti.
Ne taksisi ya? Nasıl gider?
Yani bir 5 dakika falan oldu. İstiyorsan gel gidelim peşinden.
Sen iyi misin?
İyiyim canım, bir şeyim yok benim.
İyi, tamam hadi çabuk o zaman.